Akbank en büyük banka olmak için yola çıktı ve müşterilerimizin teveccühüyle bu amacımıza rahatlıkla ulaşacağımıza yürekten inanıyorum. Biz %100 Türk sermayeli, Türkiye'ye mal olmuş bir markayız. 13 bin kişiye istihdam sağlıyoruz. Sadece kendi bünyemizde yarattığımız istihdam değil, ekonomiye sağladığımız kredilerle milyonların istihdamını destekliyoruz. Ülkemizde özel sektöre verilen sadece toplam nakdi kredilerin %15'ini biz sağlıyoruz. 2003 yılında da, 2023 yılında da Türk ekonomisine 962 milyar Türk lirası nakdi olmak üzere toplamda 1.2 trilyon kredi desteğini sağlamaktan gurur duyuyoruz. Reel sektöre vermiş olduğumuz nakdi ve gayri nakdi desteğin büyüklüğü 750 milyar TL'nin üstünde. KOBİ'lere vermiş olduğumuz toplam desteğimiz 134 milyar TL mertebesinde. Ama KOBİ bankacılığını biraz daha kırarsak, burada gene en önemli odak noktalarımız olan kadın girişimcilerimize vermiş olduğumuz destek çok ön plana çıkıyor. 150 bine yakın kadın girişimcimize vermiş olduğumuz desteğin büyüklüğü 5 milyar TL'nin üstünde. Sırf bunun için EBRD kaynaklı almış olduğumuz 100 milyon dolarlık krediyi son 2 yılda kadın girişimcilerimizin hizmetine sunduk. İhtiyaç kredilerine baktığımızda toplam tüketici kredi hacmimiz ihtiyaç kredileri ve diğer ürünler dahil 318 milyar TL'ye ulaştı. 2020 yılından bu yana ödediğimiz vergi büyüklüğü 42 milyar TL. 2023 yıl sonu itibarıyla %55 yabancı payıyla banka hisseleri arasında en yüksek yabancı payına sahibiz. BIST Borsa İstanbul 30'a bakarsanız orada 3. sıradayız. Bu ilgi sayesinde ki siz de biliyorsunuz ciddi bir artış var. 17 Ocak 2024 tarihinde %58 ile Mart 2021'den bu yana en yüksek yabancı payına ulaşmış durumdayız. 13.1 milyon müşteriye ulaştık.
Sadece dijitalden kazandığımız müşteriler 4 milyon. Çok önemli bir performans. Sendikasyon kredilerinde biliyorsunuz Akbank her yıl süreci başlatır, fiyatı belirler. Uluslararası piyasalarda edindiğimiz saygınlığımız ve yarattığımız güven, alternatif fonlama kaynaklarına erişimimizi oldukça kolaylaştırıyor. 2023 yılı sonu itibariyle ulaştığımız 5.3 milyar dolarlık yurt dışı borçlanma bakiyesi bence bunun en önemli göstergelerinden bir tanesi. Akbank olarak 20 yılı aşkın süredir sürdürülebilirliğe doğru yaptığımız yatırımlarda çok emin adımlarla ilerliyoruz. Sürdürülebilir odaklı ürün ve hizmetlerimizle finansal sağlığa odaklanırken aynı zamanda olmazsa olmazımız toplumsal ve çevresel gelişime de hizmet vermek, destek vermek. Bunun bir yansıması olarak bu sürdürülebilir finansman tarafındaki eforumuzun sonunda toplam finansmanımızın %60'ının sürdürülebilirlik temalı olduğunu söylemem eminim sizleri çok şaşırtmayacak. Sürdürülebilirlik stratejimiz içinde aynı zamanda yeşil projeler. Neyi kastediyorum? Yenilenebilir enerji, enerji verimliliği, biraz önce bahsettiğim KOBİ bankacılığında kadın girişimciliği, bu alanda vermiş olduğumuz çok önemli destekler. Deprem bölgesi 6 Şubat gerçekten çok bir önemli felaketle karşı karşıya kaldık. Bu noktada Akbank yine deprem bölgesine katkı sağlamak adına EBRD'den 90 milyon dolar, IFC'den 60 milyon dolar artı 10 milyon dolar bir fonlama sağladı. 2023 yılı içerisinde 8 farklı işlemde 242 milyon dolar tutarında yine sosyal sorumluluk temalı bono ihracı gerçekleştirdik. Sadece 2022'de sürdürülebilir finansman kredi desteğiyle biraz kafanızda canlansın diye bir örneklem yapacağım. 30, bakın 30 Belgrad Ormanı'na eşdeğer pozitif çevresel etki yarattı. Akbank'ın en büyük gücünün paydaşlarımızın bize güveni olduğunu söylüyoruz. Söylemeye devam edeceğiz. Bankamıza güveniyoruz. Müşterilerimize, çalışanlarımıza, paydaşlarımıza güveniyoruz. Hepsinden önemlisi ülkemize güveniyoruz. Sağ olsunlar paydaşlarımız da 76 yıldır bize güveniyor. Ülkemiz de bize güveniyor. Bu nedenle güveninizin eseriyiz diyoruz. Bunu korumak ve güçlendirmek üzerine çalışmaya devam edeceğiz. Ben tam 35 yıllık bankacıyım.
Bu sürede öğrendim ki bankacılık prensipleri olan, ciddiyetle yapılması gereken bir meslek. Çok onurlu bir meslek. Bu meslekte hepimiz ülkemize, hissedarlarımıza, paydaşlarımıza karşı sorumluyuz. Biz bu sorumluluğun bilinciyle hareket edeceğiz. Merkezde olacağız, bölgede olacağız, şubede olacağız, sahada olacağız. Çok büyük projeleri finanse edeceğiz. Kadın girişimcilere destek vermeye devam edeceğiz. Çok uluslu şirketlerin ciddi altyapı yatırımlarını finanse edeceğiz. Esnafımıza istisnasız destek vereceğiz ve herkes için finansın gücüyle değer yaratacağız.
Efendim, bankacılık sektöründe daha önce sosyal sorumluluk diye adlandırılan ya da ifade edilen konular şimdi sürdürülebilir bankacılık başlığı altında konuşulmaya başladı. Bugün de bunu konuştuk. Geçmişte bu söylediğiniz şeylerin birçoğu sosyal sorumluluk projeleri içinde, kapsamı içindeydi. Şimdi bankacılık farklı bir insani boyuta doğru gidiyor. Siz de bunun önderlerinden birisiniz. Sosyal bankacılığın önderlerinden birisiniz. Sanıyorum Akbank'ta da bu konuda önemli adımlar atacaksınız. Ben sosyal sorumluluk boyutunu sormak istiyorum. Sosyal sorumlulukla ilgili de yeni projeler, yeni çalışmalar var mı?
Şöyle teşekkürler, bir kere çok önemli bir konu. Bu soruyla da bunu bence iyi cevaplamak isterim. Şimdi her şeyden önce sürdürülebilirlik esasında Akbank'ın yönetim kurulu seviyesinde birebir de takip ettiği tüm ekibin, tüm yönetimin bir bütün olarak yaklaştığı bir konu. Biz özellikle çevreye, topluma fayda yaratma konusunda, insana fayda yaratma konusunda sürdürülebilirliğin tüm gereklerini yerine getirmeye gayret ediyoruz. Bunu sağlamış olduğumuz yurt dışı finansmanlardan tutun, özellikle gene sürdürülebilirliğin bir parçası olan kadın girişimcilere verdiğimiz destek, KOBİ'lere verdiğimiz destek, Akbank'ın Gençlik Akademisi, buraya vermiş olduğumuz desteklerin tamamı esasında bizim sürdürülebilirliğe bakışımızın bir parçası. Neden çok önemsiyoruz? Sadece çevre değil, esasında insana dokunan bir yapı. Dolayısıyla geleceği hep birlikte esasında oluştururken sürdürülebilirliğin gereklerinde ne kadar sahip çıkabilirsek, burada ne kadar fark yaratabilirsek esasında topluma, insanımıza ve ülkeye o kadar destek vermiş olacağız. Ben teşekkür ederim.
Bankacılık aslında toplumu dönüştürmede, dünyayı iyileştirmede önemli bir sektör sayılabilir bu noktada değil mi?
%100. Çünkü şöyle bir şey söyleyeyim. Yani Akbank'ın 13.1 milyon müşterisi var. Dolayısıyla da çok büyük bir etki alanımız var. Müşterilerimizin teveccühüyle ve onlarla birlikte esasında daha fazla katkı yapma gayreti içindeyiz topluma, insanımıza. Dolayısıyla da bankacılık özellikle gelişen teknolojilerin desteğiyle ve dijitalleşmeyle birlikte toplam faydayı yaratmak ve bunu sürdürmek adına çok önemli bir fonksiyona soyunmuş durumda. Akbank da burada görevini yerine getiriyor.